4 raporu devam ediyor. Az önce söylediğimiz gibi çok kıymetli bir konuğumuz olacağını söylemiştik, duyurusunu yapmıştık. Evet, Hasan Karakaya abimiz, duayen gazeteci bizimle birlikte. Hoş geldiniz Hasan abi.
Hoş bulduk.
Evet, ben hani sizi anons etmiştim. Anons öncesinde dedim ki hani işin latife kısmı var. Yapmadan da duramıyoruz onu illa. <laughs> Kelkitli Aydın Doğan'ı konuşacağız.
O, evet.
Toplu konut çocuğu Ali Asım'la Salihlili <laughs> Hasan Karakaya <laughs> olarak.
Evet. Karakaya.
Tabii o toplu konut çocuğu bir dizide güzel bir espriydi. Bazı izleyiciler bilirler. Öyle bir latife yapalım dedik. Biz de SP, ben de SP'liyim.
Evet.
SP'li ve Salihlili olarak bize Kelkitli'yi konuşalım istedik.
Yani
Siz de bugün yazınızda ona değinmişsiniz zaten. O konuda bir yazınız var.
hı hı.
Aslında buradan başlayalım. Biraz dün çok güldük arkadaşlarla. Akşam bülteninde burada kameraman arkadaşlarla <laughs> bu konuda. Yani ergenlerin yapmış olduğu hani biz Bağcılar çocuğuyuz, biz işte ora çocuğuyuz. Bir ifadesidir hep, yani güldüğümüz bir şeydir.
Evet.
Yani siyasi yani Türkiye'de artık koskocaman medyası olan yani o konumda birisinin kullanmasını çok yadırgadık.
Doğru.
Çok komik geldi o ifade. Biraz da hani hep mahalle aralarında posta koyma ifadesidir ya. Hani sen oralısın, biz de buralıyız meselesi.
Hı hı.
Şimdi oradan başlarsak siz orada bir tehdit aslında sezdiniz mi? Yani mektubu incelediğinizde bir tehditvari alttan alta inceden
Tabii, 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 tabii. Yani orada Aydın Doğan bir yandan ben demedim, böyle bir şey söylemedim. Yani ben hükümetleri ben kurarım, hükümetleri ben yıkarım demedim. Hiçbir zaman hiç kimseyle böyle bir şey demedim. Dolayısıyla Conrad Otel'de size de demedim derken aslında bir tarafta Tayyip Erdoğan'ı yalancı çıkartıyor. Sen yalancısın diyor. Bir yandan da ya ben demedim falan deyip kuyruğu dik tutuyor ve efeleniyor. Efeleniyor. Şimdi tabii Aydın Doğan'ın bu efelenmesi, bugün efeleniyor olması dünün mirasını yiyor bugün. Dünün mirasını yiyor. Yani işte o
herhalde uzun süredir yiyemiyor.
dün yani Tayyip Erdoğan AK Parti iktidarı olduktan, Tayyip Erdoğan Başbakan ve Cumhurbaşkanı olduktan sonra bunlar hakikaten bir otelde oturuyorlar, konuşuyorlar, sohbet ediyorlar ve Tayyip Erdoğan diyor ki Önce Aydın Doğan diyor ki ben dün işte Süleyman Demirel'le, Turgut Özal'la, Tansu Çiller'le hani o dönemlerde gazetecilik yaptım.
Evet. Evet.
Ve hepsi de bilirler ki benimle baş edilmez. Yani ben Tansu Çiller'i de, Demirel'i de, Turgut Özal'ı da yıkan benim.
Kimisi öldü, kimisinin siyasi hayatı bitti de mesajı da var aslında, öyle değil mi o altta?
Yani tabii bitti. Tabii, tabii. Yani sen de diyor ayağını denk al. Tayyip Erdoğan da diyor ki ben Kasımpaşalıyım arkadaş. İşte orada devreye giriyor.
Evet. <laughs> Mesele.
Ben diyor Kasımpaşalıyım. Yani bana bu tehditler sökmez. Anladın mı? Bu tehditler sökmez. Hakkın olanı bundan sonra diyor, hakkın olanı benden alırsın. Ama hakkın olmayanı diyor diğerlerinden aldığın gibi alamazsın. O devir kapandı, o defter kapandı. Bitti. O dönem bitti. İşte bu konuşma aslında Tayyip Bey bu Aydın Doğan'la yaptığı bu konuşmayı, otelde yaptığı bu konuşmayı 19 Mayıs 2015'te, yani bundan 5-6 önce 81 vilayetten gençlerin katıldığı, yani Beştepe'deki bir toplantıda söylüyor.
Evet.
Ama ne hikmettir bilmez. Yani 79 yaşında olması hasebiyle Aydın Doğan ya kulakları duymadı veya işte algı sorunu yaşadı. Algılayamadı orada kendisine ne demek istediğini. Aslında Tayyip Erdoğan bu oteldeki o konuşmayı dediğim gibi 19 Mayıs 2015 tarihinde Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda gençlere hitaben anlattı. Ama Aydın Doğan o zaman nedense cevap vermedi. Geçtiğimiz günlerde Kanal 7 Ülke TV ortak yayında işte bir soruya verdiği cevapta bu olayı yeniden hatırlatınca diyor ki ben öyle bir şey demedim, yapmadım, etmedim falan filan.
Evet.
İyi de abi, yani sen 5 ay önce buna niye cevap vermedin? Şimdi niye cevap verme gereği duyuyorsun? Anladın mı?
Evet.
Şimdi burada yalnız tabii istediği kadar desin. Hürriyet'in manşetleri ortada. Radikal'in manşetleri ortada. Aydın Doğan dönemindeki Milliyet'in manşetleri ortada. Yani manşetler yalan.
Manşetler yalanlıyor onu, öyle değil mi?
Bir kere yani Aydın Doğan ne derse desin. Hiç ırgılamaz. Hiç kimseyi ırgılamaz. Aydın Doğan ne derse desin. Ama gazeteleri var ortada.
Yani aynesi iştir kişinin lafına bakılmaz mesela.
Tabii CNN Türk var. Ya bugün teröriste terörist diyemeyen sunucular, spikerler CNN Türk'te. Adı Türk.
Adı Türk ama
Adı Türk. Ama CNN International'dan hiçbir farkı yok.
Türkiye düşmanlığı. Evet.
Bu televizyonların ve bu televizyon Aydın Doğan'ın. İşte Vatan Caddesi'nde o şeyi tarayarak uzun namlulu silahlarla Vatan Emniyet binasını tarayan kıza bile terörist diyemediler. Peki bu savcı Mehmet Selim Kiraz'ı Allah rahmet eylesin. Çağlayan Adliyesi'nde katleden DHKPC'lilerin fotoğrafını birinci sayfasına kocaman yayınlayan ben miyim? Yani sen teröre resmen destek veriyorsun, teröre yardım ve yataklık yapıyorsun. Ondan sonra Tayyip Erdoğan'a diyorsun ki ya beni terörle eşdeğer görmek benim gücüme gitti, çok kırıldım. Ben milliyetçiyim, ben vatanseverim, bunu herkes bilir. Sen öyle olabilirsin. Sen öyle olabilirsin. Ama senin elinin altındaki kadro, senin elinin altındaki gazeteler, senin elinin altındaki televizyonlar eğer teröre yardım ve yataklık yapıyorlarsa istediğin kadar mektup yaz. İstediğin kadar mürekkep tüket.
Boş. Öyle değil mi?
Boş, hiçbir anlamı olmaz. Şimdi yani o kadar Tayyip Erdoğan'a dolaylı yoldan yalancı demiş olsa da şimdi bir de bunun yani gazetelerin haricinde bir de şahsi olayları var. Mesela Mesut Yılmaz 29 Haziran 1997'de Süleyman Demirel'de, yani o orada bir katakulli Tansu Çiller'e verilecekti görev
Evet. Cumhurbaşkanının yasal hakkını kullandığı,
kullandı. Evet, güya
yani Cumhurbaşkanının yasak bir hakkını kullandığı herkesce kabul edilen bir dönem diye.
bir kılıf uyduruldu. Rahmetli Necmettin Erbakan hocamıza alındı görev. Tansu Çiller'e verilmesi gerekirken Süleyman Demirel gitti. Mesut Yılmaz'ı görevlendirdi. Hükümeti kurmakla görevlendirdi. Bu görevlendirmeden sonra 29 Haziran 97'de Mesut Yılmaz geldiği yer neresi? Yani hiç bürokratlarla falan filan görüşmüyor. Yani bakan yapacağı kişilerle şey yapmıyor. Nereye geliyor? Aydın Doğan'ın Çamlıca'daki malikanesine geliyor. 29 Haziran 1997. İşte bu fotoğraf.
Görüntüleri de var.
Yani bu fotoğraflar. Şimdi geliyor ve orada bir pazar günü akşama kadar yani bir anlamda kabineyi istediği kadar inkar etsinler. Yani Mesut Yılmaz da inkar ediyor. Aydın Doğan da biz kabine görüşmedik falan filan diyor ama ertesi gün gazete, ertesi gün Hürriyet'e baksınlar. Kabinenin kaçta kaçı, yani Toto oynamışlar, kaçta kaçını tutturmuş Hürriyet. Bir baksınlar.
Ama bundan daha önemlisi Aydın Doğan'ın üzerinde bir tişört,
Çok salaş bir pantolon.
mavi bir, evet, ve kot pantolon dediği, ama ilk görüntüde hakikaten pijama ya.
Yani ona pijama meselesi var da yok. Ha, yani pijama gibi görünen çok rahat kotlar var.
Evet, pijama yani ben pijama derim ona. Yani belki de yatağa yatarken kullandığı bir şey.
Ama zaten o da olabilir. Pijama olmasına da gerek yok.
Ama yani abi bir de eller cepte, eller cepte.
O tavırları, var olan ruh hali, eli cebinde. Tabii tabii. Eli cebindeki
Senin karşında başbakan var.
hani bir insanın bir insanı ciddiye almadığı zaten hal ve tavırlarından belli olur.
Evet.
Öyle değil mi? Mesut Yılmaz'ı ciddiye almadığı, onun eli cebinde yani.
Şimdi olaydan 5 yıl sonrasına gidelim. 5 yıl sonrasına gidelim. 12 Haziran 2002'ye, yani 29 Haziran 1997'den 12 Haziran 2002'ye gidelim. 12 Haziran 2002'de Mecliste Medya Sorunlarını Araştırma Komisyonu diye bir komisyon kuruluyor. Yani bu komisyonda Saadet Partisi'nden milletvekilleri var, ANAP'tan milletvekilleri var, MHP'den milletvekili var. Yani MHP milletvekili Nazif Okumuş diyor ki, diyor bu işte dönemin başbakanı Mesut Yılmaz'ı sizin pijamayla karşıladığınız gibi bir iddia var. Diyor olayı ben biliyorum ama burada diyor milletvekillerimiz de var. Bir de onların huzurunda bu olayı açıklar mısınız? <laughs> 12 Haziran 2002. Diyor ki benim üzerimde işte şu vardı, pantolon vardı, kot pantolon vardı, tişört vardı. Ama bunu pijama diye söylediler. Oysa eşofmanlı falan filan, yani kendi kıyafetini anlatıyor. Ama bunu da şöyle bir gerekçe buluyor. Diyor ki hava çok sıcaktı, Ağustos ayıydı. Aslında Haziran ayıydı da hadi olur 79 yaşında olması hasebiyle tarihleri, ayları karıştırabilir.
Evet, evet.
O şey değil. Hava çok sıcaktı. Dolayısıyla Mesut Yılmaz dedi ki ya bu hani resmi bir görüşme değil. Çıkarın şu ceketleri, atın ceketleri. İşte çıkardık diyor, ceketleri çıkardık. O tişörtün üzerine veyahut da eşofmanın üzerine ceket görüldü. Nerede görülmüş merak ediyorum. Yani Fethullah Gülen'in ceket üstü tansiyon ölçtürmesi gibi yani.
<laughs> Tansiyon ölçme.
Ya bu şeyin eşofmanın üzerine ceket giyildi.
Evet.
Kim giyer yani? Ha neyse. Diyor ki ceketleri çıkardık. Kendisi de diyor hem ceketi çıkardı hem kravatı diyor. Kravatını çözdü. Ama fotoğraflara bakıyoruz, görüntülere bakıyoruz.
Evet, kravat tam şey, evet.
Mesut Yılmaz ceketli.
Tam tekmil.
Evet. Çok kötü giyinmiş olsa da ceketi üzerinde, kravatı üzerinde.
Yani şimdi bak aradan 5 yıl geçmiş. Bu adam hakikaten Türkiye'ye gazeteleri vasıtasıyla, daha doğrusu arkasındaki güçler vasıtasıyla, arkasından aldığı güçler vasıtasıyla Türkiye'de ekonomiye yön vermiş, siyasete yön vermiş ve ayarlar çekmiş bir adam. Ama yani o dönemde bu kadar yaşlı değildi. Fakat 5 yıl önceki olayı bile hatırlamayacak kadar. Olayın bir garip tarafı daha var. Yani o hatırlamayacak kadar belki unutkan, yani yaşı gereği belki bazı şeyleri unutmuş olabilir ama bu olayı aynen, yani o komisyondaki konuşmayı, gerek Aydın Doğan'ın konuşması, gerek Aydın Doğan'a sorulan soruları nakleden Hürriyet Gazetesi, o günkü Hürriyet Gazetesi, ya sen biliyorsun en azından patronunun orada nasıl kıyafetle çıktığını Mesut Yılmaz'ın karşısına sen biliyorsun. Bari de ki ya patron sen bunları burada demişsin ama ben bunları haber yapacağım. Yarın bir gün birisi çıkar, senin o fotoğraflarını koyar ortaya. Mesut Yılmaz'ın işte ceket giydiğini, boynunda da kravat olduğunu ortaya koyarsa senin bütün bu sözlerin yalan olduğu ortaya çıkar. Yani ne yapacağız falan. Ya onlar da düşünmemiş. Onlar da düşünmüyor. Yani Hürriyet de bunu düşünmüyor.
Belki güç zehirlenmesinin ürünüdür, öyle değil mi?
İşte oraya geliyorum. Zaten Aydın Doğan'da da güç zehirlenmesi var. Gazetesinde de güç zehirlenmesi var.
Yani bu mektup bile o psikolojiyi göstermiyor mu?
Yani
Yani belki hala o Türkiye var ki biz yalan söyleyerek ısrarla bu yalanlarımızla halkı kandırabiliriz.
tabii tabii.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan da ısrarla yalan söyleyerek üzerine basa basa söylemişti onu o uçakta dönüşte.
Hı hı. Evet.
Yani bu gerçekliği toplumun üzerine, topluma dayatmaya çalışıyorlar. Yani PKK'da da aynı şeyi yapıyorlar ya o cici o çocuklar.
Şimdi bunlar hala eski Türkiye'de kalmışlar.
Evet, evet.
Eski Türkiye'de kalmışlar. Yani yeni Türkiye'de rollerin değiştiğini, denklemlerin değiştiğini, artık yeni Türkiye'de yani böyle tehditlerle, şantajlarla, mektuplarla, bunu zamanında Simaviler yaptı.
Bunların yenmeyeceğini. Evet.
Simaviler sürmanşetten Turgut Özal'a yönelik işte mektuplar yazdılar ve yıprattılar. TÜSİAD işte tam sayfa ilanlarla, gene mektup tarzında ilanlarla Bülent Ecevit'i iktidardan indirdi. Ama o dönemler geride kaldı. Dediği gibi yani bugün Evet, Kasımpaşalı dik duruşuyla, delikanlı tavrıyla Kasımpaşa böyle temayüz etmiş. Yani Kasımpaşalı dediğin zaman Türkiye biliyor, sembolleşmiş.
Türkiye biliyor, öyle değil mi? Kasımpaşa. Evet.
O yiğitliğin, başkaldırının, dik duruşun sembolleştiği bir ilçe Kasımpaşa.
Hani dolayısıyla Kelkitliği kimse bilmiyor.
Yani sen istediğin kadar kelkilliyim de, ben istediğim kadar salilliyim diyeyim.
Toplumda hiçbir karşılığı yok. Yani evet, ben istediğim kadar <laughs> Esbirli.
Ha belki diyebilirim, ben Egeli Efe'yim arkadaş derim belki.
Ha. Evet.
Yutturabilirsem. Egeli Efe'yim arkadaş diyebilirim, yutturabilirsem. Ama Kelkitli veyahut da ne bileyim Çemişgezekli veyahut da başka bir yer.
Veya başka bir yerle.
Abi yani ortada bir sembol varken yani
<laughs> Yani o sembolün karşısına daha, evet, yani daha güçlü bir şeyle, yani o yemeyince aksine kendini güldürüyor, kendini daha komik duruma düşürdü, güldürdü.
özenme, yani komplekse kapılma. Komplekse kapılma. Tabii tabii.
Belki tehdit vari bir cümleydi.
Şimdi
Bilemiyoruz, Kelkit'te de vardır bir şeyler ama olabilir tabii buradaki bir,
vardır canım mutlaka. Her ilde, her ilçede, her köyde. Yani her köyün bir delisi vardır derler ya.
evet,
Her ilçenin de bir yiğidi vardır herhalde.
vardır ama Türkiye'nin bildiği bir
Ama bu Aydın Doğan değil.
evet, evet.
Bu Aydın Doğan değil.
O işi başka bir şekilde bitiriyorlar. Simavilerin zaten meşhur bir sözü vardı hani, medyayı aslında dördüncü kuvvet olarak gösterir herkes toplumu etkilemede ama o birinci kuvvet medya diyordu Türkiye'de.
Hı. Tabii canım. Özellikle 28 Şubat sürecinde birinci kuvvet rolü uyguladı.
Çok iyi kullandılar. Belki de bu hazımsızlık yani son kurşun meselesi var.
Tabii tabii.
Yani kurşunları PKK üzerinden atarak Erdoğan'ı düşürme. Hani son umut. Belki de son umutta da başarılı olunamadı ya.
Ya
Bu mektup bunun göstergesi mi acaba? Yani hani PKK evet istediklerini alamadılar.
şimdi alın.
HDP'den, Demirtaş'tan yani saz verdiler, söz verdiler, <laughs> gaz verdiler ama olmadı.
Hı hı. Gaz verdiler. Gaz verdiler. Evet.
Herhalde bu mektup olmadığının bir işareti mi?
Abi şimdi şöyle bir durum var.
Hani
Yani en basit bak. Dünkü veyahut evvelki günkü ama bugünkü gazetelere bakıldığı zaman bugün gazetelerde bir haber var. Selahattin Demirtaş, HDP eş genel başkanı, o da ne demekse. Selahattin Demirtaş yurt dışında ve o bir toplantıda bulunduğu binaya dünyanın bütün bayrakları asılıyor.
Hamburg'daki meeting.
Evet. Mitingde. Bütün bayraklar asılıyor. Hani neredeyse Papua Yeni Gine'nin veyahut da Madagaskar adalarının bayrakları bile asılıyor. Ama Türk var.
Belki gidip görmediği Japonya'nın bile var.
Ama bir Türk bayrağı yok. Türkiye'nin bayrağı yok. Şimdi buradaki sahtekarlık, buradaki üçkağıtçılık, buradaki ikiyüzlük, Aydın Doğan'a sesleniyorum. Aydın Doğan Gazetesi Hürriyet'e sesleniyorum.
Abi sen Hamburg'daki o mitingde Türk bayrağı asmayan Selahattin Demirtaş'a saz çaldırırsan, ona gaz vermeye devam edersen, yani HDP barajı açsın, işte şu olsun bu olsun falan. Kime açtırıyorsun sen? Türk bayrağı astırmayan bir Selahattin Demirtaş'a.
Logomda da Türkiye Türklerindir yazıyor.
Senin tavrın bu olabilir. Yani evrensel olsan, özgür gündem olsan ben senin tavrını anlayışla karşılarım. Ama senin gazetenin logosunda, Hürriyet Gazetesi'nin logosuna Türk bayrağı ve üzerine Türkiye Türklerindir diyorsa o zaman sen sahtekarsın. Sen sahtekarsın. Alçaklık yapıyorsun. Teröre yardım ve yataklık ediyorsun. Ya o logoyu oradan kaldıracaksın veyahut da Selahattin Demirtaş'a veyahut da HDP'ye verdiğin desteği keseceksin. Hürriyet'teki, CNN Türk'teki, Radikal'deki adamlarına da diyeceksin ki bizim bu adamla işimiz yok. Ben Kelkitliyim, ben delikanlıyım deme hakkın o zaman olur.
O zaman o.
Ama bu sahtekarlıkları, bu ikiyüzlülükleri sergileyerek delikanlı olmaz, yiğit olmaz. Öncelikle bu vatana gerçekten bağlı olacaksın. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçtiğimiz günlerde tartışılan bir söz vardı ya, yerli ve milli 550 milletvekili istiyorum diye.
Ve milli.
İşte yerli ve milli olabilmek için, Türkiye Türklerin logosunu orada kullanabilmen için Selahattin Demirtaş'a diyeceksin ki hop, ne oluyoruz? Sen düne kadar Türkiye Partisi olma yolunda böyle iddialarla siyasete girmedin mi? Hani Türkiye Partisi'ydin sen? Bugün hem okullara boykot çağrısında bulunuyorsun, çocuklarınızı okula göndermeyin diyorsun. Yani kendi çocuğunu da okula göndermiyorsun. Kürtlere de aynı çağrıda bulunuyorsun. Hem katıldığın mitingde Türk bayrağı astırmıyorsun. Sen ne biçim Türkiye Partisi'sin diyebilmeli. Aydın Doğan eğer yiğitse, erkekse, delikanlıysa.
Evet, siz zaten ya bu söylediklerinizi yapmış olsaydı herhalde şu anda intihar edecekti. Sizin de bir meseleniz var mı?
Hayır.
Son birkaç dakikamız.
<laughs> Ya o intihar meselesi de şöyle.
Ona da değinip öyle kapatalım.
Yani şimdi iki tane olay var yani intiharla ilgili. Birisi Tansu Çiller'in dini ağırlıklı bir konuşması oluyor ve Hürriyet, Milliyet muhabirlerinden birisi Tansu Çiller'i ihbar ediyor. Bunun üzerine Tansu Çiller hakkında savcılık bir inceleme başlatıyor. İşte o günkü NTV televizyonunda bu gündeme geliyor. Tansu Çiller'e NTV'de soruyorlar. Diyorlar ki işte böyle böyle bir olay varmış, nedir bu nasıl? O da diyor ki ben, evet diyor, doğrudur. Aldığım bilgiye göre o ihbarı yapan Milliyet muhabiri bilmem kimdi diyor.
Ve Aydın Doğan NTV'ye, ertesi günde Kanal 6'ya bağlanıyor. Diyor ki o ihbarı benim muhabirimin yaptığını ispat etsinler. Ben kendimi Taksim'de asarım. Kapanıyor mevzu. Yani dediğim gibi ertesi günde Kanal 6'da. Aradan bir zaman geçiyor. İşte halen gidenler görür. Merter'de bir Migros'un binası var.
Evet.
3 M'li bina. O binanın beri tarafında kütüphane gibi bir bina var. Küçük bir bina vardır. Aslında o binayı oraya yapmak için alınmıştır o arazi. Ama Aydın Doğan şöyle böyle oradaki yapılaşma izni alıyor belediyeden, o günkü belediyelerden ve oraya o izni aldıktan sonra da araziyi, arsayı Migros'a satıyor. Yani oradan da bayağı iyi kallavi para, yani kallavi para, yani Merter yani.
Evet, orası çok iyi para eder. Tabii tabii tabii. Şehrin göbeği Merter, yüz binlerce araç geçiyor önünde.
Bu gündeme gelince yani oradaki araziyi, yeşil araziyi ranta çevirdi iddiaları şey yapınca gene bir televizyona bağlanıyor ve diyor ki eğer diyor araziyi ben Migros'a sattım falan filan ispat edilirse gideceğim Taksim'e intihar edeceğim. Abi bu kaçıncı intihar? Ama Taksim orada.
<laughs> Evet.
Taksim orada. İp istediği kadar markette.
Var. Evet.
Ama bugüne kadar Aydın Doğan intihar etmedi. Taksim hala Aydın Doğan'ı bekliyor.
Bekliyor <laughs> diyorsunuz. Böyle kapatalım. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Estağfurullah.
Ayağınıza, gönlünüze sağlık.
Sağ olun.
Ve sevgili izleyiciler, Ali Asım Ağaoğlu ile 4 raporu burada sona eriyor. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun.